Gönen Kadın Derneği'den Emine Aygören bizlerle. Böyle alalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, çok iyiyiz. Ee, e, Gönen e, ve Balıkesir'den selam ve saygılarımızı getirdik. Biz Mustafa Kemal Derneği olarak buradayız. Ömer Seyfettin grubu olarak da buradayız. Ee, Balıkesir biliyorsunuz Türk Kurtuluş Savaşı'nda da çok önemli yeri olan bir il. Ee, Atatürk on altı Mayıs'ta İstanbul'dan hareket etmeden önce on beş Mayıs'ta e, Balıkesir Kongresi toplanıyor ve Balıkesirler ilk kurtuluş ışığını e, savaşarak olacağını ve manda ve himayeyi kabul etmeyeceklerini belirtiyorlar. Bu açıdan Balıkesir çok önemli ve e, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra tabii e, belli demokratikleşme hareketleri içerisinde e, bir adımlar atılıyor ama kadın elini tutan ben Dilek e, Özdemir ve Sayın Oka-, Oktay Seven'in bu hareketini çok çok anlamlı buluyorum. Farkındalık yarattınız, çok değer kattınız.
Tebrik ederim.
Bütün gö-
Birlikte gerçekleştirdiğiniz için Sayın Oktay Atasoy'u da buraya davet edelim.
Evet.
Oktay Atasoy buyursunlar.
Evet.
Dilek Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alalım.
Ee, bu arada bu organizasyon için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sana çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Dilek Hanım.
Çok güzel. Ee, yani senin sayende aslında.